Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte osm kariyerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben zaten bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. Belki serinin sona gelebileceğinden bahsetmiştim. Evet arkadaşlar, videolarımız açıkçası izlenmeleri zaten bir ara çok iyi patlamıştı. Sonra bir anda çok fazla düşüşe geçti. Onun için yani artık bir final yapmayı düşünüyorum. Bu final bölümü arkadaşlar. Bundan sonra osm videosu gelmeyecek. Yeni oyun videoları düşünüyorum. Sizin de aklınızda olan oyunlar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Yorumlarda video fikri de yazmayı unutmayın. Yani bizim için çok önemli gerçekten. Evet arkadaşlar. Son osm videosunun hatırına bu videoyu mükemmel bir like bekliyorum. Seri de yarıda kaldı. Kaçıncı maçta bu? 18. maçta bu. Tamam. 18. maçta kazanıyoruz. 18. maç 17. bölüm arkadaşlar. Kariyerimiz 17. bölümde bitiyor. Serimiz desek daha doğru olur. Kariyer bitmiyor. Bu oyunda devam edecek ama YouTube'da maalesef son bölüm. Sancho yine teklif gelmiş. Artık direkt reddedeceğim zaten. Hala kabul etmiyorum da. Gittikçe arttırıyorlar. Karşı teklif yapabilirim de. Gerek yok. 34 milyon. Antrenmanı direkt koyacağım. Sonra bir gol krallığına bakarız. Rodrigo 98 oluyor. Verratti gelişiyor. Dani Olmo falan. Ben Dani Olmo'yu direkt geliştireyim. Cancelo gelişiyormuş. Cancelo aslında en azından satıldığı için artmış olur. Mantıklı bir hamle olur. Yani satılacağı için ekstra para gelir Cancelo'ya. Bence olabilir. Direkt. Cancelo zaten eğer şey olursa transfersine sabit geldiyse satacağım. Onun için de artınca ekstradan bize para geliyor. Değeri artıyor çünkü piyasa değeri artıyor.
Osman Kvaratskhelia, evet. Paul Pogba geldi bu arada arkadaşlar. Ben size bunu göstermedim ya işte. Mesela Paul Pogba geldi. Ben de hemen Verratti'yi satışa koydum. Şöyle. Marco Verratti satılacak. Ben de olan parayla gidip Paul Pogba'yı almayı planlıyorum. Zaten ikisi de 30 yaşında. Ama arada iyi fark var. Yani para farkı, benim zaten 10 milyonum var. Gayet yeterli. Paul Pogba da yani 92'ye 100. Gayet güzel. Sağ bek hala gelmemiş. Donnarumma falan filan. Inter Milan. Inter Milan. <laughs> Evet. De Jong Real Madrid'e gitmiş. Vay vay vay. Mbappe Arsenal'da. Ne yapacağız ya? Mbappe'yi kim satmış? Mbappe Liverpool Real Madrid'e sattı. Real Madrid'den de Arsenal Mbappe'yi aldı. He. Aferin ona. Ronaldo City'de. İki maç oynamış. Arsenal'da Nketiah'ya satmış. Niye ki? Yedek de aslında. Niye sattıysa? Onun için belki yedekti. Belki de kadro dışı. Kadro dışı sıkıntı yok. Bir bizim hemen önümüzde olan Liverpool'a bakalım. Bir gol kralına bakalım. Ondan sonra da şeye bakalım. Neye bakalım? Öbür şeyler, kulüplere falan bakalım işte. Her neyse. City benim hemen arkamda. Liverpool önümde. Liverpool'un bir maç kaybetmesi lazım. Ve bizim bir sonraki maçımız zaten Chelsea ile. Burada hemen bu varmış. Alalım. Aldık. Bir istatistiklerden gol krallığına bakalım. Gol krallığı da bizim için gerçekten çok önemli. Hemen bakıyoruz. Yani çok önemli derken o şeyi pek etkilemiyor açıkçası. Yani ödül falan verdiği yok da. Ödül falan verdiği yok da ne bileyim. Bana güzel geliyor Salah yazsa. Delirtecek beni ya. 15 maç, 18 gol, 4 asist. Böyle bir performans olabilir mi? İnanılmaz bir performans ya. Ben Salah bunlardan alacağım ya resmen. Almak istiyorum. Adam aşırı iyi performans sergiliyor. Mükemmel bir oyuncu. Evet, burada yapacağımız bir şey yok. Dünya yıldızı satışta diyor. Buraya ben niye tıkladım? Zaten bakmıştık. Bakılacak bir şey yok, hemen geri dönelim. Şeye bakalım hemen. Lig tablosundan puan ne puan şeyi avaraja bir de kadro değerine bakarız. Bizim en son kadro değerimiz artmıştı diye hatırlıyorum şeyden dolayı. Rodrigo'dan dolayı.
Evet, artmış. Rodrigo'dan ve bizim Mengmen galiba alev almıştı antrenmanda. O bu antrenmanda mıydı hatırlamıyorum. Galiba bu antrenmandaydı. Video dışında antrenmandan oyuncuları aldığımda alev almıştı ve bu şekilde olmuştu. Onun için kadro değeri böyle artmış. Evet, hala rakibimize yetişemiyoruz. Hemen avarajımıza da bakalım. Avarajda da beni geçmiş. Ama bu maç galibiyet almış da aynı skoru almışız. Biz 1-0 yendik herhalde değil mi? Onun için galiba o da 1-0 yenmiş. Öyle bir olay olmuş. Antrenmana baktık, istatistiklere baktık, kadro değerine baktık, taktiklere ayarlayacağım. Başka burada bir şey kaldı mı? Kulüp yönetim kurulu, teknik ekip, tamam. Taktikleri ayarlayayım ben o zaman. Teknik ekip bizden memnun mu? Ona bakalım. Agresif aslında kalabilir ya. Agresif kalsın, değiştirmeyelim. Rakibi ekonomi, paylaşma, tamam. Neye bakacaktık hemen? Yönetim kurulu. Danışma için. Ya gerizekalı, 23 oyuncunun neresi fazla ya? Ben bu finansal durumu geliştirsem ne olur, geliştirmesem ne olur? Ne anlatıyorsun ya? İşte takımına getirmeye başarılı, harika bir iş çıkardım. Bahisçilere göre favori Chelsea ama futbol daima futboldur. Evet, doğru söylüyor. Başka bakacağım bir sponsorlara bakalım. Belki göstermiyor olmuş olabilir. Yoksa hepsinin bir haftası falan kalmıştır. Bunların 3 haftası var. Bunun bir haftası var. Tamam. Okey. Evet. Daha göstereceğimiz bir şey kalmadı. Maç tekrarını falan dedik. Bir sonraki maçımız Chelsea. Chelsea de bu arada bırakmış. Bunu mutlaka biri almıştır da. Sonra muhtemelen ligde falan kötü performans sergileyince direkt bırakmıştır. Onun için yok görünüyor. Her neyse arkadaşlar. Videonun da artık kapanışını yapalım.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Bir serinin daha sonuna geldik diyeceğim de daha önce hiçbir sorunun <laughs> sonuna gelmedik. Evet arkadaşlar. ÖSM serisinin sonuna geldik. Şöyle göstereyim. ÖSM serisinin sonuna geldik. Yani artık bir daha ÖSM videosu çekmeyi gerçekten düşünmüyorum. Çünkü hiç izlenmiyor ÖSM videoları. Bu arada 50 abone olmuşuz. Gerçekten size çok teşekkür ederim 50 abone için. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.